Merhaba, Bayrak E B T Taban Sanayi ve Ticaret A Ş otuz Ekim iki bin yirmi beş tarihinde bedelsiz sermaye artırımı kararı aldı. Peki detaylar neler? Kayıtlı sermaye tavanı iki yüz elli milyon, mevcut sermaye elli altı milyon dört yüz altmış beş bin yüz seksen sekiz, ulaşılacak sermaye iki yüz kırk dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan iki, toplam bedelsiz pay alma oranı yüzde üç yüz kırk iki virgül yedi yüz elli altmış beş, İç kaynakların detayı ise emisyon primi yüz doksan üç milyon beş yüz otuz dört bin sekiz yüz dört şeklinde. Peki Bayrak E B T Taban Sanayi ve Ticaret A Ş bir Ocak otuz Eylül iki bin yirmi beş döneminde finansal performansı nasıldı? Hemen inceleyelim. Toplam dönem varlıklar dört yüz iki milyon beş yüz altı bin, duran varlıklar üç yüz elli milyon altı yüz seksen altı bin ve toplam varlıklar yedi yüz elli üç milyon yüz doksan iki bin. Kısa vadeli yükümlülükler üç yüz doksan dokuz milyon kırk bin, uzun vadeli yükümlülükler otuz bir milyon sekiz yüz doksan sekiz bin, öz kaynaklar üç yüz yirmi iki milyon iki yüz elli üç bin, dönem net zararı altmış beş milyon yedi yüz elli dokuz bin iken geçmiş yıllar zararı yüz doksan iki milyon sekiz yüz yetmiş üç bin. Kar veya zarar ve diğer kapsamlı gelir tablosuna baktığımızda ise brüt kar zarar iki bin yirmi dördün ilk dokuz ayında kırk dört milyon yedi yüz seksen sekiz binlik zarar bulunurken iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında otuz iki milyon sekiz yüz kırk bir binlik zarar var brüt zarar olarak. Esas faaliyet zararı ise iki bin yirmi dördün ilk dokuz ayında yetmiş milyon altı yüz elli altı binlik zarar iken iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında ise altmış üç milyon yedi yüz kırk sekiz binlik esas faaliyet zararı bulunuyor. Finansman gideri öncesi faaliyet kar zararı ise iki bin yirmi dördün ilk dokuz ayında yetmiş milyon altı yüz elli altı binlik zarar iken iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında ise yirmi dört milyon üç yüz kırk altı binlik zarar bulunuyor. Vergi öncesi kar zarar ise iki bin yirmi dördün ilk dokuz ayında yüz iki milyon üç yüz yetmiş iki binlik zarar bulunurken iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında yüz üç milyon altı yüz yetmiş yedi binlik zarar bulunuyor. Zarar hafif artmış, vergi öncesi zarar. Net dönem karı zararı ise iki bin yirmi dördün ilk dokuz ayında yüz dokuz milyon beş yüz on üç binlik zarar. iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında ise altmış beş milyon yedi yüz elli dokuz binlik zarar. Toplam kapsamlı gelir ve gidere baktığımızda ise iki bin yirmi dördün ilk dokuz ayında yüz dokuz milyon üç yüz elli üç binlik gider bulunurken iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında elli dokuz milyon dört yüz on dokuz binlik toplam kapsamlı gider var. Toplam kapsamlı gider düzelmiş durumda geçen senenin aynı dönemine göre. Peki daha önceki finansallarla karşılaştırdığımızda nasıl bir tablo ortaya çıkıyor? iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde net satışlar çeyreklik olarak kırk üç nokta yirmi beş milyon. iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise yetmiş iki nokta yirmi iki milyon. Son üç çeyrekte kırk milyonun üzerinde tekrardan. Net satışlar yıllıklandırılmış iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde yüz doksan üç nokta doksan dokuz milyon. iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise üç yüz otuz beş nokta altmış altı milyon. Son dört çeyrekte üç yüz milyonun altında. FAVÖK Çeyreklik olarak iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde eksi on iki nokta yetmiş altı milyon, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise eksi on nokta yirmi altı milyon. Son iki çeyrekte negatif. FAVÖK yıllıklandırılmış olarak iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde yirmi nokta on iki milyon, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise negatifti. Eksi otuz altı nokta altmış sekiz milyondu. Son iki çeyrekte tekrar yirmi milyonun üzerinde. Net kar çeyreklik olarak iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde yirmi bir nokta elli milyon, iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde ise eksi otuz nokta yetmiş sekiz milyon. Net kar yıllıklandırılmış iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde eksi altmış dört nokta altmış milyon iken iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde eksi altmış altı nokta doksan yedi milyon. Özellikle iki bin yirmi dördün son çeyreği ile iki bin yirmi beşin ikinci çeyreği arası eksi yüz milyonun altında. Öz kaynaklar ise iki bin yirmi beş üçüncü çeyreği itibariyle üç yüz yirmi iki nokta yirmi beş milyon. iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise yüz kırk bir nokta kırk dört milyondu. Uzun vadeli bakacak olursak iki bin yirmi iki birinci çeyreğinde elli sekiz nokta seksen beş milyondu. Ancak iki bin yirmi üçün son çeyreğinde iki yüz otuz yedi nokta kırk dokuz milyondan iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğine kadar bir gerileme de söz konusu. Karlılık açısından bakacak olursak brüt kar marjı çeyreklik olarak iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde eksi yüzde altmış nokta yetmiş altı, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise eksi yüzde yirmi beş nokta elli bir. Son iki çeyreğinde negatif. Ancak iki bin yirmi dördün son çeyreğinde muazzam bir brüt kar marjı bulunuyor. yüzde iki yüz kırk dört nokta on üç ile iki bin yirmi dördün son çeyreğinde. Brüt kar marjı yıllıklandırmış iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde yüzde sekiz nokta kırk dokuz, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise negatifti. Eksi yüzde on altı nokta kırk beş. FAVÖK marjı çeyreklik olarak iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde eksi yüzde yirmi dokuz nokta elli iki, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise eksi yüzde on dört nokta yirmi bir. FAVÖK marjı yıllıklandırmış ise iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreğinde yüzde on nokta otuz yedi iken iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde eksi yüzde on nokta doksan üç. Son dört çeyrekte tekrardan pozitif. Net kar marjı çeyreklik olarak iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde yüzde kırk dokuz nokta yetmiş bir, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise eksi yüzde kırk iki nokta altmış iki. Net kar marjı yıllıklandırmış iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde eksi yüzde otuz üç nokta otuz, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise eksi on dokuz nokta doksan beş. iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinden beri negatif durumda. Öz sermaye karlılığı yıllık iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde eksi yüzde yirmi yedi nokta seksen altı, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise eksi altmış iki nokta otuz dokuzdu. Geçen senenin aynı dönemine göre düzelme mevcut. Çarpanlar açısından inceleyecek olursak iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde stok tutma süresi üç yüz yirmi dört nokta seksen beş gün.
iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise yetmiş altı nokta sıfır altı gün. Son altı çeyrektir kademeli olarak artmış durumda stok tutma süresi. Borç ödeme süresi iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde beş nokta yirmi dört gün. iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise on beş nokta kırk beş gün. Son dört çeyrekte onun altında. Alacak tahsil süresi iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde iki yüz yirmi dört nokta elli. iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise seksen dokuz nokta on altı idi. Son dört çeyrekte yüzün üzerinde alacak tahsil süresi gün olarak. Hisse başı kar yıllıklandırmış iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde eksi bir nokta on dört, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise eksi bir nokta kırk iki. Özellikle iki bin yirmi dördün son çeyreği ile iki bin yirmi beşin ikinci çeyreği arası eksi ikinin altında. Hisse başı kar ise iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde sıfır nokta otuz sekiz, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise eksi sıfır nokta altmış beş. Son çeyrekte tekrar pozitife dönmüş durumda. Peki Bayrak E B T Taban Sanayi ve Ticaret A Ş'nin bir Ocak otuz Eylül iki bin yirmi beş dönemi faaliyet raporunda geçen önemli detaylar neler? Hemen inceleyelim. Araştırma geliştirme faaliyetleri başlığı altında yoktur cümlesi bulunuyor. Teşviklerden yararlanma durumu başlığı altında ise S G K prim desteği ve kanun ile yeni işe girişler prim desteği almıştır. S G K teşviklerinin koşulları prim ödemelerinin zamanında yapılması ve İşkur'a kayıtlı personel istihdam edilmesi. Bu koşullar sağlandığı sürece teşvik alınabilmekte. Şirket K V K otuz ikinci madde kapsamında üretim faaliyetinde bulunduğundan bir puan kurumlar vergisi indiriminden de yararlanmakta. Peki Bayrak E B T Taban Sanayi ve Ticaret A Ş ile ilgili yakın dönemde çıkan haberler neler? on bir Haziran iki bin yirmi beş tarihli bir bildirim bulunuyor. Kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim. Nakit kar payı ödeme şekli ödenmeyecek. Pay biçiminde ödeme ödenmeyecek. Yani bir ödeme söz konusu değil. Kar dağıtımı yapılmayacak. Bir diğer yakın dönem haber ise on üç Haziran iki bin yirmi beş tarihine ait yüzde iki yüz bedelli sermaye artırımı kararının değiştirilerek tahsisli sermaye artırımına çevrilmesiyle ilgili. Yönetim kurulu karar tarihi yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş. Kayıtlı sermaye tavanı iki yüz elli milyon, mevcut sermaye kırk yedi milyon yüz yirmi beş bin, ulaşılacak sermaye de kırk yedi milyon yüz yirmi beş bin. Arttırılacak sermaye tahsis edildiği kişi Kurt Taban Ayakkabı Anonim Şirketi. Planlanan toplam satış hasılatı iki yüz on sekiz milyon. Bayrak E B T Taban Sanayi ve Ticaret A Ş ile ilgili bir diğer yakın dönem haberi ise yirmi beş Temmuz iki bin yirmi beş tarihine ait tahsisli sermaye arttırımı gerçekleşmesi, düzeltme yapılan açıklama. Düzeltme nedeni ise ihraç belgesi sonrası satış hasılatının revize edilmesi. Ulaşılacak sermaye bu sefer elli altı milyon dört yüz altmış beş bin yüz seksen sekiz. Rüçhan hakkından kullandırılmadan tahsisle artırılacak sermaye yüzde on dokuz virgül seksen iki sıfır sıfır iki. S P K onay tarihi ise on sekiz Temmuz iki bin yirmi beş. Sermaye artırım tarihi yirmi beş Temmuz iki bin yirmi beşti.
Bayrak tabanla ilgili bir diğer yakın dönem haber ise iki Eylül iki bin yirmi beş tarihine ait. Endekslerde kullanılan fiili dolaşımdaki pay oranı değişiklikleri başlıklı. Bayrak taban yüzde altmış beş olarak görünüyor. Geçerlilik tarihi üç Eylül iki bin yirmi beş. Bayrak tabanla ilgili bir diğer yakın dönem haber ise yirmi üç Eylül iki bin yirmi beş tarihine ait kredi derecelendirme not bildirimi. Derecelendirme notunda uzun vadeli ulusal B B B eksi stabil görünüm, kısa vadeli ulusal A üç stabil görünüm ve geçerlilik tarihi yirmi iki Eylül iki bin yirmi altı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.